İlk işe başladığım zaman benim bir matkap ve bir el makasına ihtiyacım vardı. Hep hayal ediyordum. Benim de böyle bir iş yerim olabilir mi? Benim de böyle bir dükkanım olabilir mi? Ürettiğimiz ürün sadece zannettiğiniz gibi raf değil. Amazon'un Türkiye'deki ilk deposunu ve arkasından yurt dışında 150 bin metrekare büyüklüğündeki deposunu gerçekleştirdik. Walmart gibi marketler müşterilerimiz oldular. Dubai'de, Amman'da, Yeni Delhi'de, Moskova'daki alışveriş merkezlerini yapmanın gururunu yaşıyoruz. Türkiye'de bulunan bütün zincir marketler hepsi bizim müşterimiz. Sanayicinin hedefleri ömründen uzundur. Hayal etmeden bir şey gerçekleştirmeniz mümkün değil. Çalışmak işin esas kuralı. Fakat bilgi ile edinmiş olan sermaye cepte gezen sermayedir. Yalçın Aras, 31 Ağustos 1955 Ardahan Göle doğumluyum. Bir öğretmen babanın 7 çocuğundan ortancasıyım. İlk okula başlamadan bile tarlada annemler gittiği için, babamlar gittiği için yaz aylarında büyük arazilerimiz vardı. Tarlaların başında mutlaka ya atın başında bekleriz ya ineğin başında bekleriz ve harmanda beklerdik. Her gün gün aşırı yaz aylarında el arabalarıyla Göle'nin ormanlarına giderek çuvallarla kozalak ve kuru dal toplayarak eve katkıda bulunurduk. Bu zorlukları gören ve köy enstitüsü mezun olan bir baba tayini çıktı babamın ve Bursa'ya geldik. Ben 12 yaşında simit satmaya başladım. Erik sattım, sakız sattım, limonata sattım, nane sattım. Boş durmadım yani yaz ayları başladığı andan itibaren liseyi bitiremedim. Ticaret dersleri bana ağır geldi. Sevemedim okulu. Fakat atletik bir yapıya sahiptim. Okulun basketbol, voleybol ve futbol takımında görev yapıyordum. Tamamen okulu astım ve spora verdim kendimi. 2 yıl bir şey olacağımı zannediyordum ama öğretmenlerim yani yapmış olduğum spor dalında bu fizikle gelişemeyeceğimi söylediler. O arada da işten geçmişti. 2 yıl üst üste kalınca babam bir işin eğitimini almadan başarılı olamayacağımı, bir meslek öğrenmem gerektiğini söyledi ve kendine iş bulup çalışmalısın ve eğitimine bu şekilde devam etmelisin deyince akşam ticaret lisesine kaydolduk. Okulu tekrar sıfırdan başlayıp 4 yıl okuluma yoluna gittik. O zaman iş dünyası Bursa Ulucadde'de. Vitrinlere baktım. İşte girdim içeriye, personel lazım mı diye. En sonunda kapının bir tanesinde montör yazılıyor. Anladım bir şeyi montajlayacağız ama neyi montajlayacağımızı bilmiyorum. Raf montajlayacakmışız. Yurt dışından ithal edip İstanbul'a getiren bir firmanın mallarını satıyor. O işe alındım ve 17 yaşındaydım. 4 yıl bu iş yerinde çalıştım mesleği öğrenmek adına.
Evden işe ve evden okula yürüyerek gidiyordum. Giderken zaman zaman yağmurda, yağışta bir yere sığınıp kışın o soğuğunda sobanın etrafında toplanmış olan böyle baba oğul iş yerleri, oto yedek parçacısı, civatacı, kalıp malzemeleri satan iş yerleri vardı. Hep hayal ediyordum. Yani böyle benim de böyle bir iş yerim olabilir mi? Benim de böyle bir dükkanım olabilir mi? Büyük fabrikalara montaj yapmaya girip çıktığım zaman sanayiyi anlamaya çalışıyordum. Bu işe atıldığım zaman bütün bunları uygulayacağım, böyle hayal ediyordum. Çalıştığım dönemde biriktiriyordum bankada. Bugünkü koşullarda biriktirmiş olduğum para 4000-5000 lira gibi paraydı yani yok denecek kadar bir şeydi. Ben bu durumu eve açtığım <laughs> zaman babam tabii bir memur olarak karşı çıktı buna ve yanacağımı söyledi. Sakın benim evime, benim kapıma haciz memurlarını getirme, sakın benim adımı da hiçbir yerde kullanma dedi babam. Öyle de yaptık. 1976'nın 6. ayın 16'sında kendi şirketimi, Gökçelik Çelik Eşya şirketini babamdan habersiz babamın üstüne kurdum. 1970'li yıllarda her şey çok zordu. Para da yoktu o zamanlar. İlk işe başladığım zaman benim bir matkap ve bir el makasına ihtiyacım vardı. Getirmiş olduğumuz profilleri kesmek için kullanacağım makasın parasını rahmetli babamdan borç olarak istedim. Makas 4500 lira istemişti. Yanımda da tam 4500 lira para vardı. Bugünün parasıyla işte 50 lira, 20 lira taksiye binip makası iş yerime götürmem için de iskonto yapmasını istedim. Yok dedi, öyle bir şey konuşmadık seninle dedi. Ama dedim ben bunu 10 kilometre nasıl götüreceğim, o sizin sorunuz deyince ben makası sırtlandım. Bu makas bana mücadelenin ne olduğunu, zorluğun ne olduğunu, hayatın ne olduğuna dair yol gösterdi. Gökçelik'in ilk demirbaşı, ilk makinamız bu oldu. O makas büyüdü, elle kıvrılır apkant oldu. Büyüdü, elektrikli apkant oldu. Büyüdü, elektronik apkant oldu. Büyüdü, hiç insanın çalışmadığı robotla üretim yapan bir devasa bir makineye dönüştü ve oradan da dünyanın 70 küsur ülkesine ihracat yapar hale getirdi bizi. İlk kurduğum zaman market ekipmanları üretimine başladık ve hemen kısa bir süre sonra o zamanki koşullarda bunun arka planında bir lojistik biriminin olduğunu da düşündüm ve daha ağır yüklerin, rafların istiflenebileceği depo sistemlerine geçtim. Ve işin bir bilim dalı olduğunu varsayarak üretimin yanında bu tür eleman yetiştirerek hem raf ekipmanları hem de tamamen bilimsel mühendislik metotlarla uygulamış olduğumuz depo sistemleri üretmeye başladık. 48 yıldır üretiyoruz. Ürettiğimiz ürün sadece zannettiğiniz gibi raf değil. Rafçı olarak geçiyoruz. Bir deponun insansız bir şekilde kullanılabileceği bütün ağır elektronik sistemleri ürettiğimiz gibi bir market arabasını, bir el sepetini, Bir gömleğin asıldığı askıyı, bir tişörtün satıldığı rafı, bir kazağın satıldığı 10.000 civarında çeşitli ürün üretmekteyiz. 1 metrekare yerden 100 bin metrekare kadar olan alışveriş merkezlerinin hepsine hitap edebilme gibi fleksibil bir üretim anlayışımız var. Gelmiş olduğumuz nokta büyük devasa, yani dünya çapında ün yapmış, online ticaret yapan şirketlerin depolarından tutun da küçük işlerinin depolarına varıncaya kadar hepsini yapıyoruz. Depo sistemlerinde olsun, market ekipmanlarında olsun 100 bin ton saç işleyebilecek kapasite hacmine ulaştık. Amazon'un Türkiye'deki ilk deposunu ve arkasından yurt dışında 150 bin metrekare büyüklüğündeki deposunu gerçekleştirdik. Bu bizim için inanılmaz bir başarıydı. Amerika dünya devi olan çok büyük ülkelerin bile gayri safi milli hasılası kadar cirosu olan Walmart gibi marketler müşterilerimiz oldular. İngiltere'ye gittiğimiz zaman 250 yıldır kraliyet ailesinin yılbaşı hediyesi aldığı oyuncak mağazasını da şubelerini de Dubai'de, Amman'da, Bombay'da, Yeni Delhi'de, Moskova'daki alışveriş merkezlerini yapmanın gururunu yaşıyoruz. Türkiye'de bulunan bütün zincir marketler, discount marketler hepsi bizim müşterimiz. Yıllardır çalışmadığımız marka yok. A'dan Z'ye taşıyıcı olarak ihtiyaçları olan etiketlerinden tutunuz, raf sistemleri, sepeti ve arka kısımdaki lojistik depo sistemlerine varıncaya kadar bütün ürünleri satıyoruz. Dünyanın en ucra köşesinde çok küçük bir market, mini market bizden teklif alabiliyor. Eğer dünyanın en ucra köşesinde olan müşteri bizim kendisine yardımcı olabilmemiz için gelmemizi istiyorsa oraya da atlayıp gidiyoruz. Ve müşterinin ne istediğini önce iyi anlıyoruz. Ve daha sonra özel bir konseptse müşteriye tasarımcılarımız özel bir konsept yapıyor. Ona göre bir proje hazırlıyoruz ve arkasından üretime veriyoruz. Kendi ekibimiz gidiyor, montajlarını yapıyor. A'dan Z'ye hizmet veriyoruz. Günümüze geldiğimizde Gökçelik olarak dünyanın her tarafına, özellikle ağırlık olarak Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere Amerika, Güney Amerika, Afrika ülkeleri, Asya ülkeleri, aklınıza gelebilecek birçok ülkeye ürünlerini gönderiyor. Gökçelik bütün bu üretimini 5 ayrı fabrikada gerçekleştiriyor ve 350 kişi istihdam ediyor. Gökçelik günümüze geldiği zaman Endüstri 4, bir adım daha ileri Endüstri 5.0 teknolojisini kullanıyor. Buna ilaveten çok büyük online satış yapan şirketlerin lojistik bölümünü yapıyoruz. Yani insansız olarak malın paketlenmesi haricinde bütün taşıyıcı unsurları yapıp gerçekleştiriyoruz.
Sanayicinin hedefleri ömründen uzundur. Hayal etmeden bir şey gerçekleştirmeniz mümkün değil. Hayalim ve hedefim şirketimin daha ileri seviyede teknolojik ürünler üretip dünya markası haline getirebileceği bir ürünümüzün olması. Yani insanlık adına fayda getirebilecek, insanların hayatını kolaylaştırabilecek ürünler yapıyoruz. 1,5 yıl önce başladığımız bir online sitesi oluşturduk. Rafiste diye bir şirket kurduk. Yapmış olduğumuz kadın esaslı, yani bir ağır depo rafını bir kadın çekiç kullanmadan, civata kullanmadan, çok kısa süre içerisinde fiziki güç kullanmadan kurabilecek şekilde tasarlıyoruz. Ben her zaman gençlere şunu söylüyorum. Başarının temel ilkesi bilimselliği ilke edinsinler. Bilimsellikten, doğruluktan, dürüstlükten hiçbir zaman ayrılmasınlar. Yani onurlarından ve ilkelerinden taviz vermedikleri zaman bence başarılı olurlar diye düşünüyorum. Ben asla pes etmem. Direnç noktası kırıldığı zaman ben bunu yapamıyorum, ben bunu beceremiyorum, ben bundan anlamıyorum, bu iş gitmez dediğiniz zaman zaten tembellik o zaman devreye giriyor ve tembellik sizi yeniyor. Bir kere çalışmak işin esas temel kuralı. Fakat bilgi ve beceri, özellikle bilgi ile elde edilen tecrübe ise en büyük sermayedir. Bilgi ile edinmiş olan sermaye cepte gezen sermayedir. Nereye giderseniz gidin, makinenizi alırlar, fabrikanızı alabilirler, kaybedebilirsiniz, krizde batmış olabilirsiniz ama bilgi ile elde edilen tecrübe cebinizdedir. Onu dünyanın neresine giderseniz gidin yanınızda taşırsınız ve o tecrübeyle yeniden başlarsınız. Bugün beni götürsünler Afrika'nın herhangi bir ülkesine 0 kuruş sermayeyle bıraksınlar. Ben bir ay sonra kendimi geçindirecek kadar bir para kazanırım. Bir sene sonra da sermaye edinirim. Batmaktan her iş insanı korkar. 8 yıllık bir şirket iken kuruluşumuzdan talihsiz bir şekilde market zincirleri açan o çağda başarısız bir iş adamıyla karşılaştık ve bütün sermayemizi ona kaptırdık. Kuruşuna kadar, hatta içeriye girdik. 7 kardeşim, annem babam ne kadar ellerinde, ayaklarında işte para edebilecek mücevherat <laughs> değerli eşya varsa hepsini satıp borçlarımızı ödedik. Temel ilke borçlarımızı ödemek üzerine kuruluydu. Yani onurumuzla işi bırakmak, herkesin borcunu ödedim ve piyasa kredibilitesi müthiş bir şeymiş, onu öğrendim. Yani banka kredisinden çok çok daha değerli olan piyasa kredisiymiş. O zor dönemi geçirdikten sonra herkesin yüzüne onurla bakıyorsunuz ve o zor dönem işte direnç noktalarının en büyük kırılma noktası o idi.
Günümüzde öyle empoze ediliyor. Başarının tanımı para kazanmak. Öyle değil. Bence başarının tanımı şudur. Ne iş yaparsanız yapın, ister ticaret yapın, ister sanayici olun, isterseniz dünyanın en büyük sanayicisi olun, isterseniz dünyanın en güzel eserlerini yapın. Bence başarının tanımı onurlu bir yaşamdır. Çoluğunuza, çocuğunuza, neslinize bırakabileceğiniz en şerefli miras onurlu bir yaşamdır.